Bu dersimizde renkli üçgen uygulamasını birlikte yapacağız. Sıra sizde uygulaması olduğu için öncelikle kendiniz yapmaya çalışıyorsunuz. Daha sonra videoyu izliyorsunuz. Soruyu okumakla başlayalım. Yeşil bayrağı tıklandığı zaman tüm kenar renkleri birbirinden farklı olan bir üçgen çiziniz. Daha önceki yaptığımız uygulamaların çok benzeri bir uygulama diyebiliriz. Oluştur diyorum. Hemen şuraya geldim. Renkli üçgen diye projemin adını belirttim. Şuradan bir dekor seçeceğim. Dekorum XY olsun. Yani koordinat ekseni. Ve bizden tıklandığında olayların başlamasını istiyor. Olaylardan tıklandığında kod bloğunu seçtim. Yine görünüme geliyorum. Diğer uygulamalardaki gibi kuklayı gizliyorum. Ve arkadaşlar eklenti kısmından kalem eklentisini ekledikten sonra herhangi bir çizik varsa ekranda silinsin. Kalemi kaldıralım. Hatta kalemi önce kaldıralım. Daha sonra bir silinmesi gereken bir şey varsa silinsin. Rengi belirleyelim. Renk butonda iyi. Kalemin kalınlığını belirleyelim. Kalemin kalınlığını 20 yapalım. Şimdi hareket menüsünden kod bloklarından konumunu belirleyeceğim. Konumunu x ekseninin eksi 100, y eksenini 80 olarak belirledim. Yani arkadaşlar x ekseni eksi 100, y ekseni 80, yaklaşık şuradan bir yerden başlayacak ve şu sağa yönelmesini istiyorum. Sağa yönelmesini istediğim için de 90 derece yönel dedim. Bakın arkadaşlar 180 deseydim aşağı, 90 dediğim için sağ tarafa bir yönelim yapacak. Ve şimdi kalemi bastırabiliriz. Kalemi bastıralım. Kontrol sekmesine, kod bloklarına geldim. Ve buradan 10 defa tekrarlı kısmını 3 defa tekrarlamasını istiyorum üçgen olduğu için. Ve 200 adım ilerlemesini istiyorum. Şuradan 200 adım ilerlemesini istiyorum. Ve daha sonra 120 derece bir açıyla sağa dönsün. Neden arkadaşlar? Şuradayken 200 adım ilerlediği zaman sağ tarafa dönüş yapacağı için sağ tarafa dönüş ok yönünü seçtim. 120 çünkü üçgenin dış açısından derece almamız gerekiyor. O da 120 derece. Şimdi kalemin evet kalınlığını arttıracağım. Çünkü renk değişimi istiyor. Kalemin rengini 10 arttıracağım. Özür dilerim. Hemen 20'yi seçtim. Çalıştıralım. Gördüğünüz gibi üçgeni çizdi. Fakat şuraya bir saniye eklersem bunun biraz daha adım adım yapıldığını görebilirim. Gördüğünüz gibi uygulamamız burada son bulmakta. Bir sonraki dersimizde renkli yazı uygulamasını inceleyeceğiz, yapacağız. Kendinize iyi bakın.